Merhaba arkadaşlar. Bugün internette dolaşırken, ders arasındaydım. YouTube'da dolaşırken bir şey gördüm. GTA 5 53 megabit indirme şeyi diye link koymuş. Tıklayacağım. Gerçek mi değil mi buna bakacağım. Yani gerçek değilse adam değilsin diyor. Yani o kadar videosunu çekmiş, bir de abonesi olan bir kanal yani. Şimdi lütfen bekle diyor. Download diyelim. Bir download'ımızı diyelim. Burada bir dakika sonra görüşürüz. Bir dakika sonra oyunumuzun ineceğini iddia ediyor. Bir dakika sonra bay bay. Bu arada izlediğim kanalda oyunu açmıyordu. Bende de ya bence oyun açılmıyor abi. O 53 megabit o GTA 5 mi olur ya? Bende orijinali var. GTA 5'in. Daha fazla yani. Yani 70 GB mı ne? Engellendi diyor. Kapat dedim. Bak inmiyor bile yani. Virüs programı direkt kaldırıyor. Bir daha denesem. Şunu iki link koymuş. Şuna da bakalım. Bakalım ne açılacak. 4, 4. Hadi. Ya boş verin, açılmayan bir şey işte. Bir daha basacağım ya, bir daha deneyeceğim. Bir de virüs programım açık mı benim? Bakın virüs programım da kapalı yani. Bunu da mı kapatayım? Devam et. Açılan sekmeyi kapat. Yükleniyor. Siteye yönlendirecek. Mediafire galiba. Bakın burada bir şey var. Yani başka bir yerden aşağıda link yok ha. Yani Mediafire'da ben buradan oyun indirmeyi biliyorum. Başka bir yerden indirildiğini bilmiyorum yani. Bir girelim Mediafire'a. Bakın şu anda süreyi uzattı. 3 dakika dedi. 3 dakika sonra görüşürüz o zaman. Bay bay. Zaten yine bir aksilik olursa ben söylerim. Aksilik oldu diye. Virüs programı kapalı yani. Oyunun %100 inmesi lazım. Yorumlarda yazmışlar. Ben de indi falan da yazmışlar. Bilmiyorum yani. Sohbet nasıl indirilir onu da göstersene.
Bak şu anda indi. Aha şu anda indi. Vallahi indi. Daha fazla bilgi edinin. Ben yasağı kaldırabilir miyim? Ya yok ya. Kendisi direkt şey koyuyor. Yani kapatmayı denedim ama kendisi direkt koyuyor zaten. Google Chrome tarafından yalanmış. Olamaz. İşte böyle şeyleri görürseniz inanmayın. 280 megabitine bakalım. Ver linki. Hey, yalan olduğunu biliyorum ama. Yani bak hadi gereksiz dosyaları sildin, azalttın diyelim. Hadi bak. Hadi diyelim. Açılan sekmeyi kapatmış mıydım ben? Kapatmadığımı düşünüyorum. Şunu kapat. Aynen. Açılan sekmeyi kapatmanız önemli. O kötü sitelere yönlendirebilirsin. Evet, bu da yalan. Dur ya, bulacağım yani. Hep aynı kanalım. Bak gördüğünüz gibi. Bak GTA San Andreas yapmış. 502 megabayt demiş. Burada demiş ki 7 megabayt GTA 4. Aynen kardeşim, sen bu işi biliyorsun yani. Bak GTA 3 38 megabayt. Sen bunu kapat. Bak bir de şeyde Windows 7'de oynuyor. Krala bak ya sen. Bilgisayarında bir program da yok yani. Anlamadım. Devam et. Açılan sekmeyi kapat. Yükleniyor. Şimdi Medifire'a yönlendirdin mi sen bizi? Sen bizi Medifire'a yönlendir. Bak 38 megabayt. Çok düşük bir şey. Mesela benim Among Us kaç megabayttı? Benim Among Us daha fazla yani. Bize öğretmenin attığı ödev daha fazla arkadaşlar yani. Bak iniyor şu anda. Bence yine engeller de. Bilmiyorum. Belki bu virüslü değildir. Pislik virüslü oyun indirtiyor. Bak gördüğünüz gibi. Bunlara inanmayacakmışız demek ki.
Evet. Dislike atıyorum lan. Yalan. Yalan video çekmezsen like atardım bak. Yalan video çekmezsen like atardım bak.
What is
Ya bu yalancılar ya. Bitmediler. Bay bay. Görüşürüz.